Sevgili dinleyiciler, uzman klinik psikolog Aybeniz Urhan telefon hattımızda bu kez. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, bugün çocuk ve oyun üzerine konuşacağız ama oyun aslında çok kıymetli. Yaşamın her alanında var. E, oyunlar oynayarak başlıyoruz ve sonrasında devam ediyoruz. Sadece eğlencelik değiller ama çocuk için farklı anlamları var. Bu anlamları sizden dinlemek isteriz. Oyun çocuk için ne ifade eder?
Tabii ki. Şimdi bizim çok sevdiğimiz bir sözümüz var. Ben hep oyunla alakalı konuştuğumda bunu vurguluyorum. Ee, kuşlar uçar, çocuklar oyun oynar. Yani çocuklar için oyun gerçekten onların gelişimlerinde çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü aslında oyunla beraber birçok alt şeyi de öğreniyorlar. Yani iletişim kurmayı da öğreniyorlar, sosyal becerileri de öğreniyorlar. Ee, orada yaratıcılıklarını da kullanıyorlar. Birçok alt e, maddeyi de birlikte öğreniyorlar. Yani biz aslında o çocukların oyun oynama becerilerinden de çok fazla bilgi ediniyoruz. Yani bir çocuğun e, gelişim özelliklerine baktığımızda hangi oyunları oynuyor, hangi oyunları oynamıyor, neler yapıyor, tek başına mı oyun oynuyor, akranlarıyla birlikte mi oyun oynuyor? Bunlar bizim için önemli kriterler oluyor.
Hı hı. Peki hangi yaş grubu hangi oyunları oynarsa her şey yolunda demektir?
Şimdi şöyle, aslında biz hani e, bebeklikten itibaren hani e, belli basamaklarda oyun başlangıcını bekliyoruz. Yani daha küçük yaş grubunda daha kendi başlarına oynadıkları oyunları beklerken ilkokul çağlarında artık arkadaşlarıyla birlikte ikili oyunları e, gözlemleyebiliyoruz. İşte o sırada mesela birçok beceri, işte sıra e, bekleme, arkadaşını e, istediğini ona verebilme gibi gibi noktaları söyleyebilirim. Mesela somut ve soyut oyunlar olarak da ilerliyor. Aslında böyle yedi sekiz yaşından sonra daha soyut oyunlar, yani böyle bir şey varmış gibi olan oyunların eklendiğini görebiliyoruz. Daha küçük yaş grupları daha temel nesnelerle birlikte oyunları kuruyor aslında.
Hı hı. E, üç yaşından önceki çocukların çok oyun oynamasını beklemeyiz aslında. Daha bireyseldirler değil mi? üç yaş sonrası daha kıymetli bir hal almaya başlıyor gibi.
Evet, biz üç ay sonrasında artık yavaş yavaş ne kadar oyunda e, dikkatini verebiliyor, hani oyundan oyuna geçme sürelerinde ne kadar bir nokta var, yani çocuk sürekli olarak oyun değişikliği istiyor mu, yoksa aynı oyunda dikkatini verip aynı oyuna devam edebiliyor mu? Bunlar bizim için önemli noktalar oluyor tabii ki. Ya da dediğim gibi hayali oyunlar, bir kalemi alıp işte bir uçak gibi kullanabiliyor mu? Bunlar bizim için önemli oluyor.
Hı hı. E, çocukların tabii oyun e, oynuyor olmaları çok kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü bazı şeylerin e, çok da yolunda gitmediğinin de işareti oluyor kimi zaman. E, ne zaman biz endişe etmeliyiz çocuğun oynadığı oyunlarla ya da oynamadığı oyunla ilgili?
Şöyle aslında biz e, mesela e, otuz altı ay sonrasında, dediğim gibi üç yaş sonrasında hani mesela çocuklar oyuncaklarla e, uygun olarak oynuyor mu? Yani bir arabayı sürerek mi oynuyor yoksa tekerleklerine mi bakarak oynuyor? Ya da hani buradaki şeylere dikkat ediyoruz aslında. Ya da hep spesifik olarak aynı oyuncak türleriyle mi oynuyor? Yani farklı oyuncaklarla da oynayabiliyor mu yoksa hani hep ta aynı tarz, hep hayvanlarla mı oynuyor, hep arabalarla mı oynuyor ya da hep ışıklı oyuncaklarla mı oynuyor? Burada burası bizim için önemli bir nokta oluyor. Yani bunları sorguluyoruz zaten. Eğer ki burada e, oyuncağın e, olması gereken şekilde oynamıyorsa, hep atarak oynuyorsa ya da hep işte tekerleklerini çevirerek oynamaya çalışıyorsa ya da hep aynı tarzda oyuncaklarla oynuyorsa burası bizim için aslında bir e, dikkat edeceğimiz nokta oluyor.
Hı hı. Eee, sürekli gözlemlemek gerekiyor çocuğu oyun oynarken. Eee, sadece gözlemek değil, çocukla birlikte biz büyüklerin de oyun oynaması gerekiyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani onlar zaten bunu bekliyorlar ve e, anne babalarıyla oyun oynadıklarında çok büyük keyif alıyorlar. Tabii anne babalar için de burası çok gözlem ve bilgi alıcı bir şey oluyor aslında.
Hı hı.
Onu da hep öneriyorum ben.
Hı hı. Peki biz, eee, oynarken nelere dikkat edeceğiz çocuğumuzla oyun oynarken?
Mesela çocuk oyunlarda hangi temaları kullanıyor? Yani o kurduğu oyunlarda hep aynı temalar mı kuruluyor? Orada mesela böyle bir e, işte oyuncaklar arasında kavga mı var? İşte ya da işte öğreti mesela. Çünkü şunu, şunu çok yapabiliyorlar. Gerçek hayatlarında yaşadıklarını oyunlarına çok fazla aktarıyorlar. Örneğin okulda bir sorun yaşıyor çocuk. Hemen onu oyununa entegre ediyor. İşte bir öğretmen ona kızdıysa sen öğretmen ol diyor. Ya da ben öğretmen oluyorum sen öğrenci ol diyor. Ona kızıyor mesela. Ya da bir arkadaşıyla tartışma e, sahnesini oraya getirebiliyor. Yani buralarda e, bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Çocuk sürekli olarak aynı tarz, aynı patern ya da hani böyle sorun yaşadığı alanlara oyunlarına da getiriyorsa, belli kaygılarını, korkularını eğer ki oyunlarına da getiriyorsa anne babalar zaten bunu çok güzel gözlemliyorlar. Mesela şeyi söylüyorlar, hani çocuk oyun kuruyor ve o oyunda uyku saati gelince hep annesiyle uyumak istiyor mesela. Hani bu artık bizde şeyi e, vurguladığımız bir nokta, o ayrılık kaygısı ya da işte uyku, uykuda e, ayrılık kaygısını vurguladığımız bir nokta oluyor.
Hı hı. Hı hı. Eee, dolayısıyla aslında bizim de o oyunun bir parçası olmamız gerekiyor ve onu iyi gözlemeye devam etmemiz gerekiyor. Eee, peki evde başka bir çocuk varsa <chuckles> onlar oyun oynarken, eee, ne kadar dahil olacağız ya da ne kadarına izin vereceğiz?
Kesinlikle.
Yani aslında burada beklentimiz ikisinin de birbiriyle oyun oynayabilmesi. Çünkü burası bizim için önemli. Yani ben sorguladığımda kardeş var mı, birlikte oyun oynuyorlar mı, birlikte oyun oynama becerileri nasıl, buralarda önemli.
Hı hı.
Çünkü burada şeyi fark ediyoruz. İki çocuk arasında hani yaşları çok arasında çok büyük farklılıklar yoksa aslında beraber oyun kurabilmeleri onlar için de önemli bir şey. Yani ikisi ortak bir noktada buluşabiliyorlar mı? Ya da sırayla bir istediğinin, bir, bir çocuğun istediği sonra diğer çocuğun istediği oyunu oynayabiliyorlar mı? Bunlar da bizim için önemli. Çünkü burada biz çocuğun uyum sağlama becerilerini de fark ediyoruz. Ama genellikle şunu gözlemliyorum.
Hı hı.
İki çocuk farklı farklı oyunlar oynuyorlar. Farklı farklı karakterize oyuncakları tercih ediyorlar. Burada bir e, ayrılık olabiliyor. Anne baba da şunu söylüyor. İşte onunla oynadığımda diğer çocuğumla oynayabiliyor, oynayamıyorum. Burada hep beraber bir oyun içerisinde olabilmek. Belki burada kutu oyunlarından yardım almak da çok önemli aslında.
Hı hı. Daha gelişimi de e, etkileyecektir, katkı sağlayacaktır mutlaka.
Destekleyen.
Şimdi sizin az önce sözünü ettiklerinizden iki nokta benim için e, çok e, dikkat çekiciydi. E, oyuncakların farklı oluşu ki oyuncak seçimine geleceğiz birazdan ama oyun kurmaktan söz ettiniz. E, oyun kurmayı acaba günümüz dünyasında çocuklar e, çok başaramıyorlar mı ya da ben mi fazla <laughs> endişe ediyorum bilemiyorum ama e, biz daha fazla e, oyun kurmayı becerebiliyorduk sanki.
Evet. Şöyle, aslında benim gözlemim de sizinle çok paralel. Ne yazık ki e, oyun başlatma ve sürdürme becerilerinde birazcık zorlanıyorlar. Tabii ki bunun neden etkilerine baktığımızda işte bu tabletin, daha çok internetin hayatlarına girmesiyle beraber aslında onlar bir oyuna entegre oluyorlar tabletlerinde. Yani kuralları olan, e, yapmaları beklenen bir oyun. Ama diğer tarafta birazcık daha kendi yaratıcılık becerilerinin ortaya çıkacağı oyunlar aslında desteklemeleri gerekiyor. İşte oyun kurması, oyunun kurallarının olması ya da bir oyunu kendilerince zihinlerinde yaratmaları, işte sen şunu ol, ben bunu olayım, bu oyun şurada geçsin gibi.
Hı hı.
Aslında buraları desteklemek için de çok küçük yaşlardan itibaren hep onlarla oyun oynamak, hep onlara aslında hikayeler okumak, orada zihinlerinde farklı yaratıcılıkların olmasını sağlamak, tek başına oyun oynamak değil. Ben burada oyun artı kitapların da çok faydalı olduğunu söylerim her zaman.
Hı hı. E, şöyle yöntemler de uygun olur mu acaba? E, işte kitap okurken mesela e, karakterler konuşurlar ve orada bir cümle kurar biri bir diğerine. Sence ne demiş olabilir deyip e, çocuğun hayal kurmasını sağlamak.
Hı hı.
Yani aslında kitabı, aa bak kitaptaysa böyle söylemiş deyip çocuğun biraz hayal dünyasını genişletmek, kendisini o karakterin yerine koymasını e, sağlayabilmek gibi gibi yöntemler uygulayabilir miyiz?
Tabii ki ben genellikle hep kitap okumalarında anne babalara şunu öneriyorum. Ee, bir kitabı bir kere okudunuz, sonra tekrar aynı kitabı, çünkü istiyorlar genellikle aynı kitabı okumayı.
Hı hı.
Ben bu sefer sen burada neyi değiştirirdin? Bu karakterin yerinde olsan neyi değiştirirdin?
Ne söylerdin?
Kitapta bir evet ne söylerdin? Ee, yerini değiştirecek olsan, ormanda geçiyorsa sen nerede geçmesini isterdin? Ya da kitabın sonunda bir sonuç varsa sen nasıl sonuçlandırırdın? Sen nasıl farklı bir şey yapardın gibi hep onlara bırakıyorum aslında. Yani o da tabii ki çocukların birazcık daha düşünme becerileri, yaratıcılık becerilerini ortaya koyuyor.
Hı hı. Ee, yine az önce sizin söylediğinizden hareketle tüm bu oyun kurmaları e, ne yazık ki dijital ortamın e, sekteye uğrattığından söz ediyoruz günümüz dünyasındaki çocuklar için. Tabii oyun konsolları, tabletler ve telefonlar var ve onlar hazır kurgulanmış oyunu sunuyorlar. Sadece siz seviyeyi değiştiriyorsunuz. E, bunlar çocuklarımızın hem e, zihinsel e, hem bedensel gelişimine etki ediyor ama en önemlisi duygusal gelişimine nasıl bir ne yazık ki etki ediyor. Onu sizden dinlemek istiyoruz.
Şöyle, benim gözlemlediğim aslında motor becerilerinde en başlı başına bir e, zorlanmalarla karşıma çıkıyor. Yani bir e, işte hamurun kapağını açmakta zorlanan çocuklar bile karşıma geliyor. Çünkü tablet kullandıklarında sadece hani belli bir tuşu kullanıyorlar, belli bir noktayla oynuyorlar. Hani orada motor becerilerde çok fazla zorlanma görebiliyorum. Ya da oyun odasına girerken anahtarı deliğine e, takmakta bile zorlanan çocuklar görüyorum.
Hı hı.
Ee, burada aslında hani bu motor becerilerinde gelişmesi için çok küçük yaşlardan itibaren onlara işte kesme e, ya da boyama, işte dediğim gibi hamurlarla, farklı farklı oyunlarla aslında onların desteklenmesi gerektiğini biz hep vurguluyoruz.
Hı hı.
E, daha fazla tabletler e, ortaya çıktıktan sonra ne oluyor? Dediğiniz gibi yani çocuk orada artık kendiliğinden bir oyun kurmayı e, unutuyor. Yani sisteme bağlı olarak bir şey yapmayı e, öğreniyor.
Oyun yönlendiriyor zaten onu, evet. Oyun, evet, mevcut oyun onu yönlendiriyor. Ee, ama sadece oyuna da maruz kaldığını düşünmüyorum ben. Pek çok e, video da var. E, dolayısıyla çocuklarımızın neye maruz kaldığının takipçisi olmak zorundayız.
Evet.
E, bu konuda mutlaka ne yazık ki sıkıntılar yaşanıyordur ve siz de size gelenlerden fark ediyorsunuzdur bunu. E, nasıl durduracağız bu süreci?
Bunu her zaman şeyi söylüyorum. Mesela YouTube onlar için gerçekten çok e, gelişimlerini olumsuz etkileyen. Çünkü YouTube'da çocukların algoritmasına farklı olarak mesela evet ilk başta bir çizgi film izliyorlar ama yan tarafta açılan sekmelerde sonrasında nelerini izleyebileceklerini biz çok fazla e, kontrol etmiyoruz. Ya da anne baba zaten çizgi film izliyor diyor ama o çizgi filmin içeriğinde ne var, onlara ne veriyor?
Hı hı.
Çünkü mesela ben bir ara çok yoğun olarak danışanlarımdan Siren Kafa diye ya da bu Huggy Wuggy korkunç oyuncaklar gibi e, videolarla karşı karşıya kalmışlar. Sonrasında çok fazla e, korkularla aslında danışanlar bana başvurdu.
Evet, sonra gece uyuyamayan çocuklar.
Anne baba bunu Çok fazla oldu. Yani hani e, burada tabii ki çocuklar şeyi ayırt edemedikleri için hangisi gerçek, hangisi hayal dünyası, hangisi gerçek yaşamda kendi karşılarına çıkabilecekleri bir nokta.
Evet.
Burada her zaman ben şey öneriyorum. Anne baba çocukla beraber hani e, evet belki bu birazcık süre olarak e, anne babaları zorlayabiliyor. Ne de olsa bir şey izlerken ben de işlerimi halledeyim gibi düşünebiliyorlar ama onların izledikleri şeyin aslında öncesinde mümkünse bizim izlememiz. Yani çocuğun önceden ne izleyeceğini bizim planlamamız ya da bizim onunla birlikte aynı şeyleri e, izlememiz gerekiyor. Çünkü çocuk izlerken de aslında bazı noktalarda anne babaya sorular sorabiliyor. Aa böyle mi oluyor?
Hı hı.
Aa işte evet gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Gibi gibi çok fazla şeyi e, vurguluyor aslında. Çocuğu orada ekranla baş başa bırakmamak benim en çok önem verdiğim nokta diyebilirim.
Hı hı. E, tablet konusunda biraz daha bu, e, aslında önlem alınabilir diye düşünüyorum ben. E, sözünü ettiğiniz o video izleme e, uygulamalarını tabletten kaldırırsanız <laughs> dolayısıyla girebilmesi mümkün olmayabilir. E, kimi önlemler var zaten çocukları kontrol edebilecek ve çocukların ulaştığı içerikleri kontrol edebilecek, mutlaka bunlarla e, ilgilenmek gerekiyor ve o tedbiri almak gerekiyor. Ve sizin yine kontrolünüzde olan çocuğa teslim ettiğinizde hem bir şeyler öğrenebileceği, hem yaşına uygun, hem zihinsel, fiziksel, e, duygusal gelişimine zarar vermeyecek olan kimi uygulamaları aplikasyonlar olarak indirip sadece onlar var olduğunda başka bir şeye maruz kalmasını da önüne geçmiş oluyoruz. Ama kontrolü bırakmamak gerekiyor. Asıl olan bu. E, tabii bu arada çocuklarımıza sadece bunları e, almıyoruz. <laughs> Gerçekte oyuncak da alıyoruz. Hangi yaş grubuna göre nasıl bir oyuncak alacağız?
Evet.
E, her şeyi istiyorlar girdiklerinde o e, dükkanlara, bizi bile bu kadar cezbeden bir yeri e, onların nasıl etkilenmesini, nasıl istemesinler diye e, tabii hak da vermiyor değilim. Çok da e, çünkü renkli yerler, çok keyifli yerler.
<laughs> Evet.
E, bununla ilgili nasıl kurallar koyacağız ki e, doğru yol alalım?
Buradaki en büyük sorun şu oluyor. Hani bir oyuncak alınmaya gittiğinde aslında çocuk tabii ki doyumsuz olduğu için birden fazla oyuncak isteyebiliyor. Burada en çok anne babalar zorluk yaşıyorlar. Ben burada her zaman öncesinden o sadece işte sınırlandırmalarla bir oyuncak alacağız ve çıkacağız. Ya bir oyuncak almayı tercih ediyoruz ya da hiç oyuncak almamayı tercih ediyoruz gibi sınır seçenek kullanılmasını her zaman söylüyorum. Gittik, çocuk bir oyuncak beğendi. Tabii ki burada en fazla dikkat edeceğimiz şey oyuncağın olabildiğince çocuğun gelişimine katkı sağlayacak özelliklere sahip olması. Buralarda ben aslında hani kutu oyunlarından gerçekten çok verim alıyoruz. Hani çocuk e, o yaşlara uygunsa, yani üç yaşından sonra dört yaşından sonraki çocuklarda aslında artık yavaş yavaş hani hem sorgulama becerileri hem dikkat becerileri hem somutlama becerilerini destekleyecek oyuncaklarla belki birazcık daha e, e, oyuncak seçiminin yapılmasını söylüyorum.
Hı hı.
Daha küçük yaşlarda da aslında, e, alırken dikkat etmemiz gereken şeyler bu içerisinde kullanılan materyallerin neler olduğu, nelerden üretildiği, bunlar çok önemli oluyor.
Hı hı.
Çünkü çocuk onunla oynamaya başladıktan sonra zararlı maddeler de ortaya çıkabiliyor.
Sağlıklı olması değil mi? Evet.
Onların alerjik, e, etkileşim verebileceği nesneler de olabiliyor. Bunların dikkat edilmesinin önemli olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Özellikle küçük yaş grubu için e, küçük parçalı oyuncakları çok tercih etmemek gerekiyor gibi pek çok aslında kural var.
Evet.
Pek çok anne baba zaten bunun farkında ama yine de dikkatli olmak gerekiyor. E, tabii o alınan e, oyuncaklar e, zaman içinde evin içinde birikiyorlar <laughs> ve çocuklarımız hiçbiriyle oynamaz hale geliyor. E, sonra biz bakıyoruz onlara, onları pek güzel saklamaya, muhafaza etmeye devam ediyoruz. Bununla ilgili de mutlaka oynamak isteyen çocuklar vardır. Paylaşmayı da öğretmek gerek. Ne dersiniz?
Hem öyle hem de zaman zaman ben şeyi öneriyorum. Zaman zaman bazı oyuncakların kaldırılıp zaman zaman ortaya çıkarılması çocuklar için daha, e, iyi olabiliyor.
Yeni oyuncak etkisi. <chuckles>
Çünkü hani hepsi bir arada olduğunu çocuk onlarla çok fazla oynamayabiliyor.
Evet. Fark etmiyor.
Ama zaman zaman ortaya bazı oyuncakların çıkarılıp zaman zaman saklanılması çocuklar için çok iyi olabiliyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olunuz. Çocukların keyifle oyunlar oynadığı bir dünya olsun.
Ben çok teşekkür ederim. İyi,
Sağ olun aktardıklarınız için.
iyi yayınlar diliyorum.
Ee, teşekkür ederiz. Uzman klinik psikolog Aybeniz Urhan konuğumuzdu. Çocuk ve oyun üzerine konuştuk.